Sabır, sabır, sabır.
Şş, anne. Ne oldu?
Babam gözü açık gitti be oğlum. Bak, rahmetliyi rahat ettirmek istiyorsan gereğini yapacaksın. Yalnız gereği değişmiştir şimdi. Yemin, ben çok düşündüm. Sen o yılanların canına kastedip de katil olmayacaksın. Yok. Sen Zümrüt'ü Faysal Ağa'nın ayağının dibine atacaksın. Öyle olunca Cennet de öbür çıyanları alıp gelecek mecbur. Kendi kızının marabası olacak. Bu daha büyük bir intikam. Sen onları buraya getireceksin ki bizim yüzümüz yerden kalksın. Vay Cemal Ağa, vay Cemal Ağa. Kaderinde seni iki kişilik cemaatle kaldırmak da varmış ya.
Ya anne, o iki yüzlerin fatihasına mı kaldı benim babam? Boş ver.
Oğlum sen ne diyorsun? Hem elin hem gözün telefonda, ne bir haber bekliyorsun?
Ya bu jandarma bizim muhtarı aldı mı acaba?
Ne? Jandarma? Ne edecek o?
Ee, demek ki bir bildiğim varmış jandarmanın ilgisini çekecek.
Hala, aa, o çoktan kaçmıştır.
Ee, kaçar. Bu sefer buldu belasını, biraz zor kaçar.
Hadi inşallah. Babanın intikamını da böyle bir avazda alırsın ha aslan oğlum.
Babamın kırkı çıkmadan alnımızın akıyla döneceğiz anne köye. Bak o duasını esirgeyenler gelip nasıl tek tek dua edecekler.
Baban onlara ne etti ki? Hiç. Baban ne ettiyse bana etti. Ben daha gonca gülken o karıyı üstüme getirdi. Bilmiyorum, belki sevdi, belki sevmedi. Allah'a ayan bana karanlık. Ama bana çok çektirdi, çok. Çok çektirdi. Hakkımı helal etmeyecek olsam ben etmezdim. Ama bak, aslan gibi, dağ gibi bir oğlan verdi bana. Affettim gitti.